Merhaba arkadaşlar, ben Bedran.
Ben Mahmut.
Aslan Tepki'de kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Antalyaspor Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe Antalyaspor'u ağırlıyor. Ee, inşallah Antalyaspor kazanacak. Kanala abone olmayı unutmayalım.
Ve videomuzu beğenmeyi
Skor
Fener iki bir ya da üç bir öyle bir şey.
iki iki.
Ben zannetmiyorum.
<laughs> iki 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 iki.
Bir zahmet bir, bir zahmet bir maç alsınlar artık.
Yok yok almasın. Ve şimdi yönetimle ilgili bir sıkıntı da olsa tamam. Bunlar şeyi söyleyemez. Hani Ali Koç alışmışlar, Ali Koç istifa, Ali Koç istifa.
<laughs>
Saadettin Saran istifa diye bağıramazlar. Öyle bir şey uymuyor.
Uyumuyor. Uyumuyor.
Yönetim direkt diyecekler mecburen.
<laughs>
<laughs> Yapma.
Salak.
Kerem bok yiyecek. Oyna.
İkisi birbirinden salak.
Uf.
Bravo.
Uf.
Bravo.
Gol.
Aferin.
Sektör gelsin.
Aa.
<laughs>
Oo.
Oho. Sen nesin be? Ulan olsun. Fol. Foldü. Penaltı.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, ağlamayın.
Penaltı, penaltı. Fol, fol. Ama sarılık değildi ya.
Bravo Messi.
Messi. Çok güzel.
Vur. Ortada kimse yok ki ya. Bravo.
Uf. Gerizekalı öyle orta mı açılır ya?
O.
Gol.
Fol. Hadi.
Ver buraya.
Bomboş geri zekalı ya.
Gerizekalı boştur ya.
Mal ya. Gol yok da geri zekalı oradan nasıl vuruyorsun? Bravo Messi. Ben sana demedim hata yapacaklar. He, ben sana demedim.
Hasar verdi.
Sana ne dedim? Salak. Geri zekalı.
Bacağının içinden de geçmiş, götüne çarpmış. Yoksa goldü.
Aslanım dayım. Çekme artık.
Nereye oynuyor?
Onunu sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ya o işte kapatmayın.
Bravo.
Git ver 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 ver.
Ver. Ver bak. Vur. Vur.
Küfür etme artık ya.
Geri zekalı.
Al maçın kırılma anı. Al maçın kırılma anı. Fol vermiyor burada.
Salak pas versen goldür zaten.
Siz alacaksınız bu maçı, alacaksınız hissediyorum. Çok güzel.
Çalıma girmeyin bak, çalıma girmeyin.
Aç. Of.
Ya yapma, atan içine ediyorsunuz ya.
Ya öyle yapma işte ya.
Geri zekalı salak ya.
Bu da yedi, bu da yedi.
Ya bu salaktır ama bu sekiz numara maldır ya.
Hele bak ya, hele bak ya.
Görün tamam.
Fol, fol. Öyle ya. Ver, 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 ver. Gerizekalılar. Aslanım benim ya. Fol. Öyle, öyle.
Kudurmayın. Amına koyuyorum.
Yavşak oğlu yavşak. Vur. Aslan dayım ver buraya. Of! Biliyorum.
Bunu at.
Biliyorum.
O sefer de hızlıdır, dur. Vurma sakın, vurma sakın. Ama kimse yok ki ya.
Oğlum o buraya koysaydı şimdi goldü ya.
Atağın amına koydunuz.
Oğlum teke tekti ha.
Atağın
Gemi teke tekti. Bu çocuğu. Sanki bilerek atmıyorlar ya.
gerizekalı ya.
Antrenmanda öyle bir şey yapsa hoca sen
sekiz numara senden kalmalsın. Allah Kur'an çarpsın. Gerizekalı ya. Buna kodumun salağı.
iki sıfırdı maç amına koyayım.
İkisi de onun yüzünden.
Hırr! Hırr! Amına koydum. Penaltı penaltı.
Kırmızı kart.
Hırr! <laughs> Evet arkadaşlar ilk yarının sonuna geldik. Ee, maç kötü geçiyor. Gerizekalılar akıllı olsalardı iki tane atmışlardı, iki sıfır önde gitmişlerdi Antalyaspor. Neyse ikinci yarı böyle devam ederse bir iki tane yer diye düşünüyorum Fenerbahçe. İkinci yarıda görüşmek görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz. İkinci yarıdan herkese merhaba arkadaşlar. Maç başlıyor. İnşallah Fenerbahçe yenilecek.
Antalyaspor son anlarda, ilk yarının son anlarında çok güzel oynuyordu. İkinci yarıda da öyle bir performans bekliyoruz. Maç başladı. İyi seyirler. Uf uf.
Vaa!
Kart kart. Kart ver.
Vermem.
Şerefsizin evladı. Bu sarı değil yani.
Bu da sahibi.
Ver oraya. Heh. Ver buraya. Ver buraya geri zekalı ayaksız.
O ne pas?
Ha?
Gerizek mal mısın oğlum? Bravo Messi!
Geri zekalı ya. Geri zekalı ya.
<laughs> Olur ha. Oy!
Oha amına koyayım, oha ya.
Sarı kart.
Zahmet olacak.
Ya bir siktir git ya.
Adama aldı bildiğin attı dışarı ya. <laughs> Bir şey mi olur?
Lan kodumun salağı.
Keşke biri böyle artistlik yapsa bunu dövse o kadar. Hele bak ya.
Bak.
Ben o adamın yanında olsam orada orada ya Barış olsa da öyle yapacaktı.
Baş
Bu da Barış olacaktı.
öyle bağırıyorsunuz.
Adam elli yaşındadır, sırtı kırıldı. <laughs>
Adam bak. Lan fol vermiyor diyor.
Bir, biri biri karakterli değil ya. Biri demiyor tam koyayım ya. Hepsi itiraz ediyor. Ya bu neresi foldur ya? Siktir git ya. Me me.
Sen bakıyorsun ya. Bir de bana diyor. <laughs>
Yo o sevmiyorum. Böyle onu görüyorum psikolojim bozuluyor. Keşke yine sakallansa iki yıl görmesem onu amına. Belki dünyanın en çirkin iki insanıdır.
Yemeğe yaramadı.
Ciddiyim ha. Rrr. Rrr. Aynen reis, aynen. Aynen. Siktir git. <laughs>
Demiyor kötü vurdum diyor, adama çarptı.
Çarpmamış.
Çarpmamış ha.
<laughs>
Daha çıkmadan söylüyor, görüyorsun. Gol olsa öyle bir şey demez amına koyayım.
Geri zekalılar ya.
<laughs> Allah Allah gidiyorlar.
Git.
Ya bir siktir giderken ya.
Ya bir git ya. Adamın fiziği yok ya. Ellesen düşecek zaten ya. Ne, ne faulü la? Kerem'e penaltı ver. F K.
Göstermiyor ki, bekle amına koyayım ya.
Oğlum dışarıdadır.
Ya dışarıyı boş ver, sanki topa vuruyor. Buradan bile belli olmuyor ki. Bak kamera m***cam seni ha.
Oğlum adam kaptandır.
Kaptandır kaptan.
Kaptan. Adam kaptandır ha.
Hakem sen a**ım hakem. Tamam. Katlettim maçı. İnşallah Talisca vurur. <laughs> Benim gördüğüm gibiyse Allah senin belanı versin. Tamam. Güzelce göstersen de ya.
Oğlum ben ya bir gidin lo.
Full penaltı yok amına koyayım ya.
Filmsiniz ya, filmsiniz ya. Allah siktir git ya.
Önce topa vuruyor ya.
Adamın topuyla adamın ayağı. Buradan da başka bir şey gözüküyor. Bir şey diyemiyorsun ki.
Her açıdan farklı bir şey. Sağdan topa vuruyor gözüküyor. Önden yüze vurmuş gibi gözüküyor. Doğru düzgün bir açı yok ya. Oo, Talisca vuruyor.
Oho sakın. Bu sefer tersi atacak, kaleci de bunu tahmin etti amına koyayım.
Yok vallahi şimdi Takaycı onu tahmin ediyor.
<laughs>
Acaba yine sağa mı vuracak?
Yok yok, bu sefer tersi atacak artık, çünkü tepkilerin tepkisini gördü adam.
E, belki görmemiştir şimdi. İşte Talisca da Talisca da onu düşünüyor işte.
Hep bu tarafa atıyor, şimdi o tarafa atacak. O tarafa attı ha, goldür. Geri zekalı oraya atsa goldür. Gol değil. Ben sana dedim. Bak ben bunu tahmin ettim. Adamın kalecisi. Adamın kalecisi.
Yok işte kaleci de <laughs>
Adam elli tane elli tane kalecinin soluna attı. Adam solu, kalecinin soluna.
sağ sağ sağ. Ha kaleci.
Kalecinin soluna atıyor. Bu sefer dedi herkes tepki gösterecek. Ben yine oraya atsam adam kurtaracak. Bu sefer sağa atayım. Bunu ben bile tahmin edeceğim. Senin ben kaleci. Süper Lig şampiyonları. <laughs>
Anca şampiyon oldular ama. Ha bak bu salak, ha bak bu mal.
Bir tane de. Temel ete koyuyor. Bak bu kira da da ya.
Adam korkudan verdi ama. İnşallah geri oynarsın inşallah. Formayı maç sonu alırsın atarsa.
No no. Yok lo. Niye zahmet etme o kadar. <laughs> Allah için koyun cebine lo. Ben öderim. <laughs>
Tuk'daki
No lo.
Oo.
Ale ale. Ooo.
<laughs>
Kulübümüz o. Kulübümüz. Sen ne güzel hayallerin var öyle. <laughs> Ooo.
Oo.
<laughs> Cenk olsun. <laughs> Dondum bacağı. Dondum bacağı. <laughs> Oho, Rıfkı.
<laughs>
<laughs> Hoca tanıyor musun onu?
Askerlik arkadaşımdır ha.
Oğlum bir de geliyor geliyor diyoruz. Aynen aynen. Fener atıyormuş amına koyayım.
Uf, sırtım.
Ben sana dedim. Ay şu ağzıma sıçayım.
Ne dedim? Ne dedim?
Girdi attı. Bir de biz dedik girsin amına koyayım.
Yanlışlıkla attım lan site.
Siktirin gidin. Bir de neye seviniyorsunuz amına koyayım?
Semedo. <laughs>
Ee, ne gerek vardı şimdi? Evet arkadaşlar, maçın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Fenerbahçe iki sıfır maçı aldı. Vallahi ben şahsen çok eğlendim. Hani o kadar düzensiz bir top oynayış vardı iki takımda da. Zaten Antalyaspor'u tebrik ediyorum. O kadar geride oynadılar ki artık bilmiyorum şutları var mı yok mu onu bile bilmiyorum. Kalecileri çok iyiydi. Messi gibiydi adam.
Messi.
<laughs> Ciddi, cidden Messi'ye çok benziyor.
Bir ama benziyordu ya.
Ee, bunlar böyle devam etsin. İyi oynuyorlar. Ayaklarına sağlık. Kanala abone olmayı unutmayalım.
Ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım.